Sevgili Magazin D izleyicileri, sırada çok güzel bir haber dosyası var. Hep birlikte izleyelim.
Çağla Şıkel podyumda kuğu gibi süzülürken eşi Emre Altuğ onu nasıl pür dikkat izledi? Emre Altuğ eşi Çağla Şıkel'in podyumda harika göründüğünü anlatırken nasıl kendinden geçti?
Bir garip o podyumda yani şey, insan gibi değil.
Çağla Şıkel'in podyumda fırtınalar estirdiği bir defiledeyiz. Güzel bayan uzun çizmelerini daha bir ön plana çıkaran kürklü elbiseyle izleyenlere adımlarını tek tek saydırıyor adeta.
Out. I had to pay for everything. I never had to worry about you fucking around. You used to tell me, yeah, I love you, no one above you.
Alt kısımları siyah boyalı postişi kendisine çok yakışan Çağla Şıkel, kıyafetiyle uyumlu eldivenleriyle kış daha bitmedi mesajı veriyor sanki. İspanyol paça pantolonların modasının hiçbir zaman geçmeyeceğine de bu özel defilede tanık oluyoruz. Derin yırtmaçlı bir elbise, kıyafetteki birkaç özel dokunuşla birlikte tüm bakışların üzerinizde toplanmasını sağlayabilir. Evet, böylelikle şıklığı yakaladığınıza emin olursunuz. Çağla Şıkel podyuma döndüğünde bu kez boğazlı ve uzun kollu bir elbiseyi tanıtıyor. Verev kesimlerin hareket kattığı, payetlerin ise ışıltı yansıttığı bir davet elbisesini tanıtan Çağla Şıkel'i Emre Altuğ defilenin başından beri olduğu gibi pür dikkat izliyor. Beyefendi o büyülü anların tek bir saniyesini bile kaçırmak istemiyor sanki. Defile arasında Emre Altuğ, eşi Çağla Şıkel'i ilk kez yıllar önce İtalya'da bir defilede canlı olarak izlediğini söylüyor.
Ben Çağla'yı ilk defa canlı İtalya'da izledim. Beraber gitmiştik. Ben daha önce podyumda görmemiştim Çağla'yı.
Emre Bey o güneşine sadece kendisinin hayran olmadığını ve podyumdaki Çağla Şıkel'in İtalyanların da büyük beğenisini kazandığını vurguluyor.
Bir garip o podyumda yani şey, İnsan gibi değil. <laughs> İtalyan insanların olduğu bir toplumda e, girdiği zaman antre alkışı alan e, tek mankendi. E, düşün, İtalyanlar tanımıyorlar.
Emre Altuğ oğulları Kuzey'le Uzay'ın annesinin yüzünü güldürecek yorumlarda bulunuyor.
Beni etkileyen kalbi, yüreği, her şeyi yani o başka bir insan, şey olarak da, mantalite olarak da başka bir insan.
O gün birbirinden güzel mankenler de podyumun tozunu atıyor hani. Siyahın görkemine kapılmışken mini bir elbiseyi süsleyen payetlerin ışıltısı da bizi etkiliyor. Defilede yeniden Çağla Şıkel'li anlara geçiyoruz. Klasik ve modern izlerin buluştuğu siyah mini elbiseyle Çağla Hanım büyük beğeni topluyor. Finalde Çağla Şıkel defile sonrası eşi Emre Altuğ ve ailesinin kendisini izlemesinden duyduğu keyfi anlatıyor.
Onun olması, ailemin olması, annem vardı, teyzem, ablam, onların da olması, izlemesi tabii ki ayrıca benim için heyecan vericiydi. Yani inanın sadece yürüyormuş gibi görünüyoruz ama e, çok fazla şey yaşıyoruz, çok büyük bir heyecan yaşıyoruz.